Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Evet, on beş Aralık'ta burcunuzda bir dolunay gerçekleşti. İlişkiler anlamında sizleri etkiledi ve otuz bir Aralık'a kadar da etkileyecek. Şimdi dolunay o gün oldu, bitti, etkisi hemen geçti diyemiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ay hareketi olan yeni aya kadar devam edecektir. Dolayısıyla ben e, o zaman etkilerinden başlamak istedim. Şimdi ilişkiler anlamında gerçekten e, bu dönem biraz daha böyle kendinizi ön plana aldığınız, kendi düşündükleriniz, kendi hissettikleriniz, e, kendi söyledikleriniz, bunların daha önemli olduğu bir zaman dilimi olabilir. Tabii Merkür Retrosu'ndan çıktık. E, Dolunay'a Merkür Retrosu'yla girmiştiniz. Dolayısıyla sizin yönetici gezegeniniz olduğu için ben bu Merkür Retrosu her ne kadar bitse de etkisinin hala devam ettiğini düşünüyorum sizler için. Çünkü Dolunay zamanına, yani burcunuzdaki Dolunay zamanına Merkür Retrosu ile girdiniz. E, Dolunay'ın etkisi de hemen bitmeyeceğine göre e, Retro'nun, Merkür Retrosu'nun etkilerini hala hissediyor olabilirsiniz. Ya Merkür Retrosu bitti, niye hala bazı sıkıntılar yaşıyorum diyen ikizler olabilir. Sizler için biraz daha etkisi devam edebilir. Tam anlamıyla artık Merkür Retrosu'nun etkilerinin otuz bir Aralık'ta sonlanacağını düşünüyorum. Şimdi özellikle e, dedik ki ilişkiler biraz sizin odak noktanız. E, aslında kendinize yatırım yapıyorsunuz bu dönem. E, kendi düşüncelerinize, duygularınıza önem veriyorsunuz. Fakat kelimeler anlamında özellikle işte yedinci evinizde ilerlediği için şimdi sizin yönetici gezegeninizin Merkür'ün karşı evinizde ilerlemesi biraz sizi zorlar arkadaşlar. E, yani şöyle bir üçüncü evde ya da işte dokuzuncu evde ilerleseydi belki daha rahatlatıcı olabilirdi. E, ikizlerin ve yayın ana zodyaktaki evlerinde ilerleseydi. Fakat karşı evinizde ilerlediği için birazcık içsel çatışmalar görüyorum. Merkür'ün yedinci evde olması ve yüz seksen derecelik açı sebebiyle e, yani ilişkinizde biraz çatışmalar yaşıyorsunuz. Kendinizi anlatamıyorsunuz. Anlaşılmadığınızı hissediyorsunuz. Ama bu geçici bir etki. otuz bir Aralık'tan itibaren artık Merkür'ün o düz hareketinin etkilerini göreceksiniz. Şunu köşeye alayım arkadaşlar. Bu kutucuklar için kusura bakmayın. Evet, e, Merkür Retrosu on yedi Aralık'ta bitti. Bunun da haritasını çıkartmıştık. yirmi Aralık, yani dün itibariyle Venüs ile Jüpiter arasında güzel bir açı kalıbı oluştu. Güzel haber. Birçok yükselen ikizler için aslında bilgide derinleşmek, işte yurt dışı konuları, yüksek lisans, e, doktora konuları, bunlarla alakalı güzel gelişmeler mevcut.
Özellikle Venüs ve Jüpiter bizim benefik dediğimiz iyicil gezegenlerin en iyisi olduğu için e, dolayısıyla burada olumlu etkiler olacaktır. Yani yurt dışında özellikle yurt dışı anlamında düşünceleriniz varsa, uzak yerlere seyahat etmeyle ilgili düşünceleriniz varsa, e, özellikle işte burada işin içine yedinci evde girdiği için eşinizle, sevgilinizle birlikte seyahat etme gibi düşünceleriniz varsa bu durumlar için güzel zamanlar, özellikle yüz yirmi derecelik açılar olumlu diyebiliriz. E, Jüpiter birinci evde biraz her şeyi büyütebilir. E, bu dönem biraz dış görünüşünüze dikkat etmek gerekebilir. Yani kilo almaya meyilli olabilirsiniz. E, ya Jüpiter normalde benefik, iyicil bir gezegendir. Ama biliyorsunuz ki her şeyin fazlası zararlıdır arkadaşlar. Kendiniz abartabilirsiniz bazı şeyleri. İlişkinizdeki, e, ya özellikle ilişki diyorum. Çünkü bir yedi aksı işin içinde. Eğer varsa tabii ilişkileriniz, ortaklıklarınız, bunlarla ilgili konuları siz kendiniz de abartabilirsiniz. Bakın güzel bir açı, olumlu bir açı. Ama yine de her şeyi çok abartmamaya dikkat edin. Duyduklarınıza, konuştuklarınıza çok abartmayın. Çünkü Merkür işin içinde dediğim gibi ve e, uzak orbda da olsa Merkür-Jüpiter karşıt açısı da var. Ha diyebilirsiniz ki ben bu dün gerçekleşen yüz yirmilik açıyı nasıl değerlendirebilirim? Olumlu anlamda. Yabancı dil öğrenmek istiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Öğrenci olan bir ikizler, yükselen ikizler, e, çalışmak için, ilerlemek için, dediğim gibi bilgide derinleşmek için güzel zamanlar. Şimdi aslında üniversite öğrenciliği, yüksek lisans, yüksek öğrenim bunlar öğrencilik deyip geçiyoruz ama bunların esas anlamı nedir? Bilgide derinleşmektir. E, bilgide derinleştiğimiz her an bize yeni bir felsefe kazandırır. Bu yüzden ikisi de dokuzuncu evdedir. Çünkü dokuzuncu ev aynı zamanda yaşam felsefesini de anlatır. Öğrendikçe yaşam felsefemiz değişir, dönüşür. E tabi üçüncü evinizde de bu arada bir Mars retrosu var. üç Ocak itibariyle yengece geçecek bu Mars retrosu. Bakın retro bitecek demiyorum. Yengece geçecek. Demek ki üç Ocak'a kadar üçüncü evinizde, üçüncü evde ana zodyakta sizin doğal eviniz değil mi? Yani dolayısıyla e, iletişim anlamında biraz agresif enerjiler olduğunu da görebiliyoruz. Özellikle Mars retrosunun burada olması sebebiyle e, burada özellikle konuştuklarınıza, duyduklarınıza, düşündüklerinize dikkat etmek lazım. E, çatışır, kendi kendinizle çatışır bir halde olabilirsiniz. Zihin çatışması olabilir. Zihninizi bazen kontrol edemiyor gibi hissedebilirsiniz. Bunun da tek çözümü var. Zihni boş bırakmamak, bilgide derinleşmek. Ee, tabii Mars Retrosu'nun burada diyebilirsiniz ki ben nasıl ekarte edeceğim bunu? Mars Retrosu üçüncü evde, burada yeni bir eğitime başlamak sizlere iyi gelebilir. Sertifika almak, ya bana ne faydası olacak ki diyebilirsiniz ama öyle değil. Yeni bir sertifika alacak eğitime başlamak online de olsa sizlere iyi gelecektir. Hiçbir şey yapamıyorsanız kişisel gelişim eğitimi, işte stres yönetimi eğitimi, liderlik eğitimi, bunlarla ilgili eğitimler alabilirsiniz. Birçok farklı site var arkadaşlar. Yeter ki bu enerjiyi pozitif biçimde dönüştürelim. Şimdi biliyorsunuz ki biz haritaları yorumlarken bu tabii ki işte Mars, Merkür vesaire, Jüpiter bunları yorumluyoruz ama en temel noktamız kolektif gezegenler ve ay düğümü. E, dolayısıyla ben burada Kuzey Ay düğümünün on birinci evde olduğuna tekrar dikkat çekmek istiyorum. Yalnızlıktan uzaklaşmak, e, onun yerine daha topluluklar içerisine girmek, daha sosyalleşmek sizlere iyi gelecektir. Yalnızlık bu dönem size iyi gelmeyecektir. Güney Ay düğüm beşte. Ee, yine evli olup çocuğu olan yükselen ikizler için çocuklarıyla alakalı problemler olabilir. Yani problem dediğimiz kötü anlamda değil, sadece biraz iletişim e, çatışmaları olabilir, anlaşılamama gibi durumlar olabilir. Ee, bu dönemde çocuk sahibi olmak isteyenler için çocuk kısmına geçtik çünkü beşinci evi konuşuyoruz. Uygun zamanlar değil. Çocuk sahibi olmak isteyen ikizler ve yükselen ikizlerinde daha çok e, teraziden çıktıktan sonra artık bu güney ay düğümü kısmı dördüncü eve geldikten sonra olması e, daha mantıklı olacaktır. Balık başak aksı. Çünkü güney ay düğümü beşte arkadaşlar açıkçası düşükleri de getirebilir. Ne dedik? Sosyalleşmek iyi gelir dedik genel anlamda. E, Plüto da dokuzda zaten artık sistem size bakın dedik ya kolektife dikkat ediyoruz. Plüto'ya dikkat et, düğümlere dikkat et. Zaten harita seninle konuşuyor. E, Burada bilgide derinleşmeniz isteniyor. Yüksek öğreniminizi, eğitiminizi ihmal etmemeniz isteniyor. Aynı zamanda yurt dışı, yabancı diller e, bunlarla alakalı da gündemleriniz olması. Hatta yurt dışından belki de olabilecek, yani olabilir uzaklardan arkadaşlıklar edinmeniz, e, yabancı dilleri öğrenmeniz açısından sizlere faydalı olacaktır. Evet, bugün yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık itibariyle de Güneş Oğlak Burcu'na geçti. Şimdi bu Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki seyri sekizinci evinizde artık ilerliyor. Biraz daha odak noktanız e, okült konular, spiritüel konular, maddi konular, miras, nafaka gibi konular eğer varsa böyle bir gündeminiz. Ee, onun dışında biraz daha kendinizi derinleşmiş bulabilirsiniz. Daha olaylara daha derinlemesine bakıyorum diyebilirsiniz. Şimdi yükselen ikizler deyince e, herkes böyle çok yüzeysel lay lay lom diye düşünebilir ama e, aslında öyle değildir arkadaşlar. Burçlara tek ev bazlı bakmamak lazım. Şimdi Güneş sekizinci evde, Plüto dokuzda, yani haritanın bu derinleşme e, derinleşme gerektiren kısımları aktifleşiyor. Olaylara daha derinlemesine bakıyor olabilirsiniz.
Onun dışında e, Güneş sekizinci eve geçiyor. Yöneticisi onuncu evde. Aslında biraz kariyerle alakalı e, derin düşüncelere kapıldığınızı görüyoruz. E, burada daha böyle ya uzun vadeli düşünüyor olabilirsiniz. Ya beş yıl sonra nerede olacağım, on yıl sonra nerede olacağım diye kariyer planlaması yapıyor olabilirsiniz. E, onun dışında tabii ki baba figürleri, ata figürleriyle alakalı da durumlar söz konusu olabilir. Baba sağlığı, özellikle Güneş sekizde bunlara dikkat etmek lazım. yirmi beş Aralık Jüpiter-Satürn karesi etkinleşiyor. Ee, bakın tek tek ayrıntılı bir şekilde çıkarttık sizler için. Jüpiter-Satürn karesinin etkinleştiğini görüyoruz. Ee, burada Jüpiter birinci evde, Satürn onuncu evde. Neredeyse tam partil kare yapıyorlar. Dolayısıyla kariyer anlamında artık kendinize daha çok güvendiğiniz bir dönem. Yani ben sağıma soluma bakmıyorum. Arkamda kim var, destekçim kim diye bakmıyorum. Emin adımlarla kariyer yolumda ilerliyorum. Satürn onuncu evi sever arkadaşlar. Çünkü Oğlağın doğal yöneticisi ana zodyakta Oğlağın doğal evi onuncu evdir. Şimdi kare açı nedir? Kare açı burada olay getirir. Sizden e, bir şeyler bekleniyor olabilir. Kariyer anlam- anlamında artık bir adım at deniyor. E, on birinci ev hareketli. Yani aslında gerçekten harita bizle konuşuyor arkadaşlar. Yani daha sosyal ol, yeni bir dil öğren, kendini geliştir, bilgide derinleş, kariyerini ihmal etme, kendine yatırım yap deniyor aslında. Ha, ilişkilerde bir şeyleri abartma. Düşünceleri, duyguları, söylenenleri, söylediklerini abartma. Yani kısacası bunlar bizden istenen. Satürn'ün onuncu evde oluşu da dediğim gibi e, önceden başlamış olabilirsiniz, yeni başlayacak olabilirsiniz. Ya da uzun vadeye yaydığınız planlarınız olabilir. Meyvelerini almak için çalışmaya devam et deniyor. E, ama kesinlikle kariyeri ihmal etmemek lazım. Tabii Jüpiter'le bu açısı biraz abartabilirsiniz. Bu dönem çalışmayı, kariyeri düşünmeyi abartabilirsiniz. Yani inanılmaz zihniniz aktif. üç dokuz aksı da hareketli. Ondan sonra Mars'la Plüto arasında hala karşıt açı aktif. Zihin hareketli, bir şeylere çalışıyorsunuz ve emin olun arkadaşlar meyvesini alacaksınız. Şimdi yirmi yedi Aralık Merkür Satürn karesi derinleşiyor. Satürn'ün kareleri aralığın sonuna damgayı vurdu arkadaşlar. Satürn'ü ben severim. E, bize çok şey öğretir. Merkür Satürn karesi yine burada bakın aman aman özellikle yirmi yedi Aralık civarı ilişkide bazı sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar, eğer varsa bir ilişkiniz e, kendinizi yanlış anlatmamaya dikkat edin. Çünkü ben size bakın videonun başına ne dedim? Merkür Retrosu herkes için bitmiş olabilir ama siz herkesten daha dikkatli olacaksınız. E, çünkü Dolunay'a, İkizler Dolunay'ı sizin burcunuzda dolayısıyla gerçekleşti ve Dolunay sırasında Merkür Retro'ydu. Merkür Retrosu'na karşı daha temkinli olmanız lazım. otuz bir Aralık'a kadar konuştuklarınıza, söylediklerinize dikkat edin.
E, kalp kırıcı, sonradan tamiri zor kelimeler etmemeye çalışın. E, Merkür'ün özellikle Satürn'e bu kare açısı kariyer anlamında da tabii ki e, bir ortaklığa da işaret ediyor. Böyle ortaklık düşünen, birileriyle bir işler yapmak isteyen yükselen ikizler varsa bence çok olumlu zamanlar. Onun dışında eğer varsa hayatınızda biri, eşiniz, onun kariyeriyle alakalı gündemler olabilir. Özellikle yirmi yedi Aralık civarı kariyerde bir yükseliş, <clears throat> çok pardon, kariyerle alakalı gündem, e, özellikle bu kariyerle alakalı gündem sizi de etkiliyor. Çünkü bakın burada açılarla yedi bir on aksı bağlantılı. Buna dikkat etmekte fayda var. Evet, bir de Venüs-Uranüs karemiz var. yirmi sekiz Aralık civarı. Venüs-Uranüs karesi de dokuz on iki e, arasında gerçekleşiyor. Çok ilginç zaten bu dönem yükselen ikizlerin e, bu on ikinci evindeki Uranüs retrosu inanılmaz. Yani on ikinci evde Uranüs çok ilginç bir şey arkadaşlar. Rüyalar, okült konular bilinç dışı çok aktifleştiriyor. Ani beklenmedik rüyalar görme. Üstelik retro burada. Ee, inanılmaz geçmişten gelen veya işte gelecekten haberci rüyalar görme, uyku problemleri, bunlarla alakalı gündemler yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi bu Uranüs zaten bir dönem Algol'e gitti, tekrar geldi. Özellikle işte Temmuz ayları civarı yaşadıklarınız, eğer o dönem önemli gelişmeler yaşadıysanız rüyalarınızı görme, onların hala bilinç dışından atamama gibi durumlar olabilir. Ee, e şimdi Venüs'le Uranüs'ün bu karesi de biraz sizi aslında ben bu kareyi sizler için, bakın diğer burçlar için demiyorum ama sizler için biraz daha spiritüel buluyorum. Sizler için biraz daha yaşam felsefesini sorgulatıcı buluyorum. İşin içinde on ikinci var, dokuzuncu ev var. Ee, sembolikler çalışabilir çok fazla. Ee, yine işte dokuzuncu ev konuları, yurt dışı, yüksek lisans bunlarla alakalı kadersel gelişmeler olabilir. on iki işin içinde olduğu için burada sizin müdahale edemediğiniz durumlar olabilir. Yine uzak sağlıkla alakalıdır bu. Uzakta yaşayan bir tanıdığınız, akrabanız, yakınınız varsa onların sağlığıyla alakalı gündemler olabilir. Ee, şifa çalışmaları yapın, meditasyon yapın. Özellikle ne zaman arkadaşlar? yirmi sekiz Aralık civarı yükselen ikizler. Neye inanıyorsanız dua, meditasyon, ibadet her neyse e, beşeri olmayan, daha okült, spiritüel olan çalışmalar yapmaya çalışın. Bilgide derinleşmeye çalışın. Olaylara hiç bakmadığınız bakış açılarıyla bakmaya çalışın. Kendinizi çok yormadan. E, bir de bu dönem ben gerçekten bu sertifika eğitim dedik. O güzel bir şey. Yani yeni bir eğitime başlama değil de daha küçük küçük eğitimler alınabilir. Zihninizi biraz diri tutun, boş bırakmayın. E, Meditasyon da yapmaya özen gösterin. Evet, geldik otuz bir Aralık. E, yeni yılınızı kutluyorum arkadaşlar sizlerin de. Yılbaşına yükselen ikizler Oğlak yeni ayıyla giriyorsunuz. Oğlak yeni ayı e, bence güzel bir yeni ay benim yorumuma göre. Çünkü neden? Oğlak yeni ayı diyoruz. Oğlak yöneticisi Satürn'le yeni ay arasında güzel bir altmışlık açı var. altmışlık açı sizin iradenizi kullanmanızı ister. Birazcık sen itekle, devamını ben getireceğim der. Yine kariyer anlamında inanılmaz güzel fırsatlar sizi bekliyor. Artık otuz bir Aralık'ta bakın kariyerle alakalı yeni bir şey başlamak istiyorsanız otuz bir Aralık'ta başlayabilirsiniz. Özellikle sekizinci ev olması dolayısıyla spiritüel konular, okült konular, bunlarla ilgili bir eğitim olabilir. Bunlarla ilgili bir hak ediş olabilir, bir sertifika vesaire olabilir. Ee, veya işte dediğim gibi yeni bir şeye böyle adım atmak istiyor olabilirsiniz. Şimdi onuncu ev karşı dördüncü evi de çalıştırdığı için ev, yuva, aile, kariyer anlamında da ya yılbaşına gerçekten çok güzel sürprizlerle giriyorum diyebilirsiniz. Bakalım, yazabilirsiniz yorumlarınızı, merak ediyorum. Daha çok kariyerle alakalı olacaktır. Ee, ama dediğim gibi yani sekizinci ev işin içinde olduğundan dolayı burada tabii sekizinci ev normalde kayıpları anlatır. Ama açı güzel arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ya sekizinci evimde gerçekleşiyor. Bazen böyle mesajlar ve yorumlar alıyoruz. sekizinci ev transitleri insanları inanılmaz korkutuyor. Ee, yani gerek yok <laughs> arkadaşlar buna. Olumlu düşünmeye çalışın. Şimdi gerçekten burada açı güzel. Ama kariyerinizi lütfen ihmal etmeyin. Satürn zamanı, sabrı, disiplini sever. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi beş yorumlarında görüşeceğiz.